Ben burada güvendeyim. Babam burada, eniştem de var. Ablam yanımda ve o an birden saldırdıkları için birazcık korktum tabii ama sorun değil. Ben çok iyiyim.
Hayır Mayura lütfen. Omkar burada olsaydı böyle bir şeyi asla söylemezdim ama şimdi onun durumu çok kötü. O yüzden burada kalmak istiyorum. Mayura lütfen hayır deme lütfen. Bak Omkar da senin güvende olmanı isterdi ve ben de öyle yapıyorum. Ben bir polisim. Burada kalırsam farklı bir etkisi olur. Güven bana lütfen. Bakın sizden sakladım, korkmanızı istemedim. Ve ben o yüzden hepinizden bir şey sakladım. O serseriler hakkında. Vishaka'nın borç aldıkları çok tehlikeli insanlar. Parayı almak için her şeyi yaparlar. Onları görmezden gelmek çok, çok büyük bir hata olur. Büyük zarar verebilirler. Bakın bunu size bir polis olarak söylüyorum. Sadece o pislikleri yakalayıncaya kadar.
Aa, <clears throat> pekala Raghav. Üst kattaki oda boş. Sen orada...
Çok teşekkürler. Sen valizi yukarı çıkar. Mayura, burada kalmama izin verdiğin için çok teşekkür ederim. Bundan sonra artık sana kimsenin yaklaşmasına izin vermeyeceğim. Özellikle Omkar'ın.
Gel.
Bırakın. Beni, beni bırakın. Mayura'ya gitmek istiyorum. Mayura'yı görmem gerek. Bırakın beni. Mayura'ya gitmek istiyorum. Bırakın beni diyorum.
Buradan ancak nezarete gidersin.
Öfkelendiğin zaman bağırmak için güce ihtiyacın yoktur. Ama susmak için çok büyük güce ihtiyacın vardır.
Bay Pandey, bir ricam var. Mayura ile bir kez konuşmak istiyorum. Lütfen telefonumu verir misin?
Hiç kimse bizimle böyle güzel konuşmamıştı. Bu seferlik vereceğim. Al.
Teşekkür ederim Bay Pandey.
Omkar, Omkar ben de seni arayacaktım.
Ne oldu Mayura? Bugün seni Ragav'la giderken gördüm. İyi misin?
Evet, iyiyim. Aslında bir şaka iş için birilerinden borç almış ve bana saldırdılar. Ben orada o kadar çok korktum ki ben... Ben çok korktum.
Ya bu tatlı çok lezzetliymiş. Sen mi yaptın? Aa, Omkar? Aa. Sağlığın nasıl? Hı?
Mayura, Ragav neden orada?
Ee, evet Omkar. Aslında bu adamlar çok tehlikeli. Bu yüzden de Ragav burada bizimle kalıyor.
Bırak onunla ben konuşayım. Omkar, sen burayı hiç merak etme. Ne oldu Omkar? Yoksa korkuyor musun? Mayura'nın seni bırakıp bana gelmesinden. Bak Mayura, burada kalmama Omkar'ın bile itirazı yok.
Omkar, bir sorun olmadığından emin misin sen? Aslında Ragav'a hayır demiştim ama çok endişeli olduğu için beni dinlemedi.
Ragav haklı Mayura. Hiçbir şey güvenliğinden önemli değil. O yüzden ben oraya gelene kadar Ragav orada kalsın. Mayura, kendine iyi bak.
Olur Omkar. Sen de.
Mayura, sana inancım tam. Ama Ragav'a yok. Ne pahasına olursa olsun onu oradan ayırmalıyım.
Bay Dişra, e, annem Mancari numaranızı vermişti. Size gönderilen görüntüler hakkında bir şey bulabildiniz mi acaba?
Evet. Bayan Mancari'nin dediği gibi videoyu kontrol ettim. Bana kalırsa birinin videoya müdahale ettiği çok açık.
Ne? E, yani... Yani o görüntüde Omkar'dan başka biri daha mı var?
Görünüşe göre birinin yüzü Omkar'ın yüzüyle değiştirilmiş.
Videodaki Omkar değilse kim olabilir ki? Bay Dişra, o görüntüde tam olarak kimin olduğunu bulabilir misiniz benim için?
Elimden geleni yapıyorum. Yarına kadar öğreniriz.
Peki, çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ah, Omkar.
Her şey düzelecek. Her şey yoluna girecek. Raghav, ben, ben çok üzgünüm, ben...
Güzel görünmekle meşguldün. Değil mi?
Ne?
Ee, yani demek istediğim sen... Sen e, çok çok mutluydun ve insanlar da mutluyken güzel görünürler. Mayura, sen hep böyle mutlu ol, tamam mı? E, ve bu arada senin bu mutluluğunun sebebini öğrenebilir miyim?
Bu durumda başka hiç kimseye güvenemeyiz Mayura.
Ee, <laughs> aslında bir şey yok. Sadece yeni yeni bir projem var da.
Oh, tamam.
Yani para için stres yaşamayacağız. Bu yüzden çok mutluydum. Her neyse, gidip Omkar'la görüşmek istiyorum. O yüzden izninle. Bu nasıl bir tavır Raghav?
Mayura, sen benim dostumsun. Ama aynı zamanda ben bir polisim. Ve senin için kurallardan taviz veremem. Bak, seni güvende tutmak benim sorumluluğum. Hiçbir yere gitmene izin veremem, kusura bakma.
Omkar'la görüşmek istiyorum ben.
Tamam. Dinle Mayura, dinle. Ben bunları neden yapıyorum? Düşünsene, senin güvenliğin için, değil mi? Bak, Omkar bile bunu istemez. Onunla görüşmek için riske girme.
Peki, oraya gitmiyorum. Çıkabilirsin.
Peki. Sevgili Mayura, gülsen de ağlasan da fark etmez. Omkar'la görüşmene izin vermeyeceğim.
Omkar'ın Mayura ile görüşmesini kimse engelleyemez.
Omkar sen, sen burada ne yapıyorsun?
Mayura?
Omkar, Raghav seni görecek olursa...
Mayura nereye gitti? Yoksa Omkar'la görüşmeye mi gitti?
Omkar, sen, sen bu haldeyken beni, beni neden kaldırdın? Zaten yaralı değil misin?
Elimin acısı, seni göremememin acısı karşısında bir hiç. Seni görmek istedim Mayura.
Mayura'yı bulamıyorum. Gidip etrafa bakın hadi.
Bunu asla yapamayacağını biliyordum.
Neyi?
Omkar, biri güvenlik kamerası görüntüleriyle oynamış. Biri senin yüzünü başkasının yüzüyle değiştirmiş.
Kimmiş öğrendin mi peki?
Bilgisayar programcısı benden yarına kadar süre istedi. Yarın onunla konuşacağım.
Mayura. Tara nasıl?
O iyi Omkar ama seni çok özledi. Ben de ona fotoğraf göndereceğim. Omkar, gitmelisin. Biri seni görecek yoksa.
Mayura biliyorum Raghav seninle ilgilenmek için burada ama bana söz vermen gerek. Kendini çok iyi koruyacaksın.
Söz veriyorum.
Aa, Raghav, <clears throat> burada mısın?
Burada ne yapıyorsun?
Ben, ben, ben sadece e, çiçek sulamaya gelmiştim.
Mayura burada ama su orada. Sorun ne acaba? Alo. Evet. Omkar nerede?
Efendim, ona uyuması için iğne yaptık.
Ah! Ha, affedersin, affedersin, affedersin Mayura. Çok üzgünüm. Sadece şaka yapıyordum. Çok üzgünüm. Üzgünüm.
Sorun değil.
Bu arada nereye dalmıştın?
Hiçbir şey, sadece resim yapıyordum. Tara'ya göndereceğim de.
Vay be. Mayura, bir fotoğrafı hak ediyorsun.
Hayır hayır lütfen Raghav.
Mayura lütfen lütfen bir fotoğraf, sadece bir tane.
Hayır hayır Raghav, çok üzgünüm. Ama ben...
Hala bana kızgın mısın? Mayura, sadece seni güvende tutmaya çalışıyorum. Bu yüzden senden Omkar'la görüşmemeni istedim.
Hayır. Seni anlıyorum, sorun değil.
Tamam, madem beni anladın, o zaman hayır demezsin. Lütfen. Bir fotoğraf.
Raghav lütfen.
Bak, Tara da bunu çok ister, güven bana. Bir fotoğraf.
Peki, yani...
<laughs> Sen resim yapmaya devam et.
Ne yaptığını sanıyorsun Raghav?
Mayura, ben resim yaparken kaybolmuşsun gibi olsun, öyle görün diye yaptım.
Bana sormalıydın değil mi?
Üzgünüm, üzgünüm. Lütfen.
Raghav, bu hareketlerini hiç sevmiyorum.
Anlıyorum. Üzgünüm. Evet. Evet, alo.
Efendim, kamera görüntüleri.
Kamera görüntüleri mi? Arayan kimdi Raghav? Kamera görüntüleri için ne söyledi sana?
Mayura, ben ben bir polisim. Başka vakalara da bakıyorum. Biz başka bir vakadan bahsediyorduk. Dinle, önemli bir iş için gitmem gerekiyor. Döndükten sonra konuşuruz, tamam mı? Bayan Mayura hiçbir yere gitmeyecek.
Ne oldu Mayura? Çok gerginsin.
Enişte neden bilmiyorum ama Raghav'ın bana yalan söylediğini hissettim. Her neyse, gidip o bilgisayar programcısıyla görüşmeliyim. O kamera görüntüsündeki adamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Omkar'ın masum olduğunu kanıtlamamız gerek. Siz o polisin dikkatini başka yöne çekin. Yoksa gitmeme izin vermez.
Memur bey, ben terastan gördüm. Arka bahçede adamlar var. Aynı serseriler olabilir. Lütfen benimle gelip kontrol edin.
Tamam, gidelim.
Dikkat et!
Mayura kanıtı aldı mı acaba?
Ç- Çok korktum. Sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Kamera görüntülerinde kim varmış öğrenebildin mi?
Şey, şey ben...
Lütfen söyle bana, korkma. Görüntülerde kim vardı?
Den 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 den. Tatilin artık bitti Omkar. İyi günlerin, rahat zamanların artık tamamen sona erdi. Çünkü artık geldiğin yere geri dönmek zorunda kalacaksın. Şimdi ben sana her şeyi açık açık anlatacağım. Bu küçük hastane ziyaretin sona erdi. Ve şimdi geri dönme zamanı. Çünkü senin ait olduğun yer orası Omkar. Sen de biliyorsun. Sen özgür olmaya layık değilsin Omkar.
Sadece birkaç dakika sonra çok pişman olacaksın. Çünkü gerçekler herkesin gözleri önüne serilecek. Sadece birkaç dakika bekle.
Omkar! Dakikalar, saniyeler, aylar, yıllar hepsi geçip gidecek. Hem de hepsi. Ama sen bu sefer kurtulamayacaksın. Pandey,
Evet efendim.
onu karakola götürün. Ben daha sonra geleceğim.
Peki.
Ne kadar çabalarsan çabala Omkar. Senin için çok hazırlık yaptım. Yaptığın bütün hamleler başarısız olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.